Güven benim için tereddüt etmeden, gönül vererek 22 yıldır beraberce çalışmaktır.
Aldığımız yeni projelerle tesis sayımızı artırıyoruz. Bu nedenle Kibar grubuna gün geçtikçe daha çok güven duyuyoruz.
Kibar'da doğruluk benim için güvenilir ve dürüst olmak demektir. Kurucumuz Asım Kibar'ın da dediği gibi anlık kazançlar uğruna bu iki değerden eğer vazgeçersek geri dönüşü olmayan kayıplar yaşayacağız demek. Tüm Kibar grubu gibi bu ilke doğrultusunda çalıştığım için gurur duyuyorum.
Birbirimize geri bildirim veriyoruz. Ara değerlendirme periyot toplantıları yapıyoruz. Sabah üretim toplantıları yapıyoruz. Üretim, bakım ve iş sağlığı güvenliği gibi konularda birbirimize açık ve şeffafız. Bunlar doğru şeyler. Bize verilen önemi gösteriyor.
Benim için yenilikçilik zamana ayak uydurmayı ifade ediyor. Biz Kibar grubunda bunu başarıyoruz.
Kibar grubunda çevre, sosyal sorumluluk ve Ar-Ge alanlarında öncü ve değer katan pek çok yenilikçi projenin bir parçası olmak bana kendimi değerli hissettiriyor.
Kibar grubunda esneklik, karar verme aşamasında bürokrasiye takılmadan inisiyatif alabilmektir.
Yaptığım en basit işte bile değişimle beraber daha çevik olmayı öğrendim. Ve gördüm ki benim daha iyisine karşı esnediğim her nokta çalışma arkadaşlarım için de yeni başlangıçların olumlu sinyali olabiliyor.
Kibar grubunda biz, bir karınca misali hiç durmadan gelecek için, geleceğimiz için yeni fikirler üretme ve bunları gerçekleştirme inancına ve azmine sahibiz.
Benim için çalışkanlık, sorumluluklarımızın bilincinde bizi başarıya taşıyacak şekilde özverili olmaktır.
İçeride insan kaynağımızla, dışarıda müşterilerimiz, iş ortaklarımız ve tüm paydaşlarımızla olan ilişkilerimizin tamamı değerlerimiz etrafında şekilleniyor. Kibar grubu geride bıraktığı 47 yılda güven kelimesinin tam karşılığı oldu. Değerli arkadaşlar, bizi biz yapan şey sahip olduğumuz değerler. Tıpkı bir aile gibi. Bizim ailemizle ilişkileri güven esasına dayanan, yeniliği ve üretmeyi çok seven bireylerden oluşuyor. Bizi aynı amaç etrafında bir araya getiren, doğruluktan sapmayan bakış açımız sayesinde ortak kültürümüz oluştu. Her koşulda üretmeye devam ediyoruz. Dünyadaki gelişmelere paralel olarak biz de sürekli kendimizi geliştirip atacağımız her adımda ülkemize ve toplumumuza fayda sağlayacak çalışmaları hayata geçirmeyi görev biliyoruz. Bunu yaparken de Değerlerimizden güç alarak işimize anlam katıyoruz. Grubumuz ülkemizin refahına ekonomik faaliyetleriyle olduğu kadar sosyal sorumluluk bilinciyle de katkı sağlıyor. Tüm çalışma arkadaşlarımızla şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da birlik ve beraberlik içinde çalışarak bunu başaracağımıza inanıyorum. Biz birlikte güçlüyüz.
Kibar grubunun sahip olduğu, başlangıcımızdan bu yana bize ışık tutan değerlerimiz işimize büyük anlam katıyor. Üretimin, yönetimin her kademesinde bu değerlerin etkisi hissediliyor. Bizler çalışma arkadaşlarımızla büyük bir aileyiz. Kibar grubu olarak 47 yılı geride bıraktık. Ne mutlu ki bize faaliyette bulunduğumuz sektörlerde hayata geçirdiğimiz yatırımların altından alnımızın akıyla çıktık. Bu başarımızın altında sahip olduğumuz değerler ve bu değerlerden hiçbir şekilde ödün vermememiz yatıyor. Bu değerlerden ödün vermediğimiz için Kibar Grubu bugün Türkiye'nin en güvenilir kurumlarından birisi oldu. Bundan sonra da değerlerimize sahip çıkarak daha büyük başarılar elde edeceğimize olan inancım tam. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.